Hatırladıysanız ilk bölümde Slenderman ölmüştü. Dam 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 dam. Slenderman öldükten sonra şeytan gelmişti. Geliyordu. Şeytan Slenderman'in işine bir şey diyecek.
Slenderman, Slenderman, eşşoğlu eşek kalk artık. Hadi kalk artık.
Çünkü Slenderman onun işine çok geliyordu. Ve Slenderman ayağa kalktı. Sonra Slenderman şeytanı dedi ki, şeytan, senin sana teşekkür ediyorum.
Önemli değil.
Hakkını helal olalım.
Dost olalım. Artık dost.
Tamam. Dostuz. Bu motorla mı geldin?
Evet.
Bin. Arkama. Seninle çok kötü kötülükler yapacağız. Ha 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 ha.
Dostum.
Şimdi bütün insanların hakkını alacağım.
Dostum.
Ya ne dostum dostum ya. Bir anda Slenderman dengeyi feci şekilde kaybetti. Ama kontrol geri aldı. Sonra motorunu bıraktı, çok yavaş dedi. Gel sen buraya otur. Senin gizlenmen gerekiyor. Bir dakika. Sana göre bir cibim olması lazımdı. Dur bir dakika. Çabuk bin. Bir dakika. Hemen çıkartıyorum. Cibe çabuk bin, çabuk bin. Slenderman diyordu. Çabuk bin diye ama şeytan arkaya binsene. Bu araba niye gitmiyor? Arabanın direksiyonu yok. Otobüsle gidelim. Gel hemen. Arkadan bin. Kanadını çıkartmayacaksın. Ortaya bin arkanı. Dedi ve Slenderman. Bak ya. Ya şeytan.
Efendim?
Delirtme, ortaya otur. Şuraya otur bak. Buraya otur, buraya.
Senin oturacağın işi. Çok güçlüyüm değil mi? Otobüsü ya. <laughs> Slenderman otobüsü yıktı. Bir tane daha otobüs çıkarttı ve yolculuğa devam etti. <laughs> Arkaya arkaya. En arkaya. Tamam. <laughs> Evet, Slenderman gidiyordu. Acil bir şekilde. Slenderman çok kötü bir hata yaptı ama. Ya burasını duvar zannetti ve yok şey zannetti ve çarptı. Oh, bu ne ya? Buradan geçelim ben. Aa! Of, son anda. Aa! Slenderman bayıldı.
Ne oldu ya?
<laughs> Slenderman tekerin içine girmişti.
Slenderman. Slenderman. İyi misin?
Slender, Slenderman tekerdeydi. Kolu tekerde gözüküyordu. Dım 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 dım.
Allah!
Slender şeytan ona baktı ve baktı ve baktı ve baktı. Kolu tekerdeydi. Slenderman o kadar güçlüydü ki minibüsü zıplatıyordu.
Ne oluyor? Allah'ım. Slenderman. Ne oldu lan buna? Dur. Gücümle onu kaldıracağım. Slenderman, Slenderman, Slenderman.
Gel buraya, gel gel.
Allah. Kaç.
Gel buraya gel.
Slenderman ne oluyor?
Ola pislik şeytan.
Lan oğlum.
Şeytana kafasına bir tane geçirdi ve şeytan yok olmuştu.
Nereye?
Şeytan yok oldu ve Slenderman onun peşinden onun yanına ışınlandı ve Slen şeytan pisliğini öldürmeye gelmişti.
Sonra kafasına vurdu Slender şeytanın ve şeytan öldü. Ama şeytan her zaman ışınlanıyordu. Şeytan bir kaçma şeklini buluyordu. Hayır olamaz. Elimden kaçırıp duruyorum onu. Of şeytan. Ah, kapıyı. Şimdi bitirdim onun işini. Bir bulsam. Karşıma çıksa. Karşıma çık lan. Sonra bir anda şeytan evinin önüne ışınlandı ve Slenderman'le karşılaştı ve kapıştılar. Gel lan buraya. O da eline baltasını aldı ve kim alacaktı görecekti. Dım dım dım. Şok oldu. Elektrikler kesildi tekrar. Evet ve şimdi kavga başlıyor. Şeytan mı alacaktı yoksa Slenderman mi? Uaa! Oh. Oh. Ve Slenderman yine gitti. Ve Slenderman gözü bir an kap. Ya abla ben bir şey yapmadım ya.
Nasıl yapmadım, bütün sonuçların hepsi burada, görmüyor muyum sence ben?
Ya abla. Peki ablacığım sana bir şey diyeyim mi?
Buyur diyebilirsin.
Ben buradan kalkayım. Al baltamı. Bir dakika. Abla al baltamı. Elimden al.
Hayır, bir yere gidemezsin. Çabuk, çabuk.
Hayır abla bir dinle abla. Baltamı al.
Ne?
Silahlarımı al. Ondan sonra da bir dinle.
Hayır, hayır, bana ne? Ver.
Bir dinle. Abla bir dinle. Bak bu silahlarımın hepsini al. Bundan sonra iyi bir insan olacağım. Kaç ay kalayım hapiste onu söyle. Ben iyi bir insan olacağım bundan sonra.
Ver bütün silahlarını.
Dur ablacığım koyuyorum bekle.
Şuraya koy, oraya.
Tamam bekle.
Artık gidebilirsin.
Bekle ablacığım.
Ha.
Bekle abla. Bir, bir daha söyle.
Tamam. Ee, öyle olursa öyle olsun.
Bir daha kötülük yaparsan ben ke Bak bir daha kötülük yaparsan ben kendimi buraya gelip sokacağım kendimi.
Şimdilik tamam. Şimdilik e, ben hemen sen odaya geç. Ben şimdi soracağım kaç gün kalabilirsin, hafta mı ne? Sen geç oraya. Geç odana geç, odana geç.
Dur pardon.
Dediğin oda oraya değil. Şuraya.
Tamam abla, geçtim.
Hadi bakalım.
Ben burada yatıyorum abla ya.
Beni de
Yatabiliyor muyum?
Tamam. Ben hemen
Ort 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 ort. Tamam. Elimi de yıkayayım. Oh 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 mis gibi.
gözümün önünde.
Tamam abla ya. Ben ama burada kalmak istemiyorum.
İki dakika telefonla konuşacağım. Ona göre yapacağım.
Tamam, bekleyin, geliyoruz.
Şuradan şimdi bunun numarasını geçeyim. Şimdi arayalım. Düğüt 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 düğüt.
Ha, efendim efendim efendim. Fark edeyim mi?
Polis memur.
Hı, efendim.
Durum olabilir. Ee, müsaitseniz bir konuşabilir miyiz? İki dakika.
Konuş. Ee, ama çok bir işim var. Bir e, Slenderman diye biri varmış. Onu yakalamaya gideceğim.
Ben onu yakaladım bile. Onlar e, burada o.
Aa dur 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 dur. Nasıl nasıl yani, bekle, geliyorum. Hemen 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 geliyorum.
Tabii.
Aa kaza yaptım. Araba gitti. Dur ben yürüye... Aa kalktı araba, tamam. Geliyorum hemen hızlıca. Acil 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 diyor. Geldim geldim geldim. Kapa kapa kapa. Ne oldu ne oldu ne oldu? Aa hastaneye girmişim, olamaz ya. Çok fazla ilerlemişim. Koş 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 koş. Şimdi onun işini bitireceğim işte.
Polis, polis memur durun durun durun. Durun ne olur durun. Durun. Pe, polis memur durun. Bana ağzına tükürdüğüm.
Ne oldu?
Dedi ki bütün eşyalarını e, şu odaya bıraktı.
Hangi odayı göster bakayım.
Bak burada bütün eşyalarını buraya.
Şu tutukla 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 tutukla. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ne?
Bir hırsız var, tutukla tutukla. Dışarıda iki hırsız var, tutukla.
Nasıl oluyor? Yapamıyorum ben.
Ha tutuklandı tutuklandı. Götür içeri. Git içeri. Yürü. Yürü aslan.
Gel lan buraya. Kaçıyor.
Yürü dedim lan sana. Tamam bunu boş ver. Ee, büyük bir suçluyu yakaladın hadi. Evet.
Gel.
Söyle çabuk bana söyle. Büyük suçluyu yakalamışsın.
Bütün eşyalarını oraya bıraktı. Şimdi sana soruyorum. Ee, insan o yani iyi bir insan olmayı düşündü ve yani hiçbir kötülük yapmayacak. O yüzden e, sana size soruyorum. Kaç hafta ya da ay kalacak o çok iyi bir insan olacak. Kötülük yapınca e, ke- kendisini o
Ee, evet arkadaşlar bekleyin be. Şimdi. Tamam ben sana söyleyeyim. İyi insan olacaksa kalmasın ya. Çıkabilir.
Hiç mi kalmadı?
Evet hiç kalmasına gerek yok. İyi insan olduysa. Ama sen onu her zaman arkasından gideceksin. Her zaman.
O iş bende.
Gözetleyeceksin.
Ben her şeyi yaparım.
Tamam. Bam. Aa, komiserim bak ben bir şey yapmayacağım lütfen.
Demek buradasın. İyi hadi çık bakalım.
Evet. Sağ ol komiserim.
Eşyaları almayacağım ha.
Tamam komiserim ya.
Git, git hadi git. Al.
Komiserim hadi görüşürüz komiserim.
Ben yaptım. Hadi yaptı.
Tamam bırakıyorum.
Gelelim buraya.
Bırakıyorum komiserim. Bırakıyorum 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 komiserim.
Bırakmayacaksın. Şimdi bırak. Gel şuraya.
Komiserim bırakıyorum bekleyin. Bekleyin komiserim. Bir dakika komiserim. Bir dakika. Bir dakika komiserim bir dakika.
Ellerini şuraya. Dur. Ellerini bağladım. Ellerini bağladım.
Ba bağlayamadım komiserim.
Ellerini bağladım.
Komiserim hakkınızı helal edin. Anam komiserim.
Ne oldu? Bir şey olmuyor bana.
Öl.
Sen ben iksir içtim.
Öl.
Ben iksir içtim. Böyle bana böyle kolay şey olmaz lan. Eline, eline flasını. Merhaba.
Böyle nasıl gidiyor işler? Hadi görüşürüz. Ya evet arkadaşlar. Komiserim özür dilerim ama bunu bilerek yaptım. Sizi trolledim. Videonun da sonuna gelelim arkadaşlar.
Aynen.
Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz. İkinci bölüm. Komiser ölmedi ama komiser zaten kalacak, kalacağı kadar kalacak. Bay bay.
Bay bay.